Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Fırat.
Ben Melih.
Bugün üç tane ilginç ürünle sizleyiz. İlk ile başlayalım mı Melih?
Hemen başlayalım.
Hadi.
İlk ürünümüz adam asmaca. Ama adam asmacanın böyle üç boyutlu hali. Öyle bir e, biliyorsun bizim çok eskiden oynadığımız adam asmaca oyununu üç boyutlu hale getirmişler.
Evet.
Burada bir kağıt çıkıyor. Burada, burada alfabe var ama bizim alfabemiz değil yani işte ecnebi alfabesi var burada. Kendini biz de yazabiliriz buraya. S, Ş, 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 Ç falan yok.
Ha.
Dert değil. Burada bir tane e, ne var? Asma ne, nesi bu?
Asma yeri, tahtası.
Asma tahtası. <laughs> Asma tahtası var. Bir de bir adam çıkıyor içinden. Şimdi bu adamın kolları, bacakları aslında birbirinden böyle mıknatısla birleşiyor.
Vay arkadaş.
Her bilemediğinde yani e, ben bir şimdi yazayım istiyorsan bir harf, bir kelime seçeyim ben.
Tamam. <laughs> yirmi dokuz harfi yirmi dokuz şey.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz harfli bir kelime. Harf söyle abi.
A.
A. A yok içinde. Bu adamın görüyorsun bu gövdesi burada. Bacağını buraya koyuyorum. Şöyle koydum bacağına. Yapıştı. Evet, bacağı yapıştı.
Yapıştı.
Bir harf daha söyle.
Ee, C.
C. C de yok. Diğer bacağı da yapıştırdık. Çok iyi gidiyorsun Fırat. Bravo. Bir harf daha söyle.
Hmm, D.
D var.
Oh my god.
Bir harf daha söyle.
M.
M yok. Adamın kolunu böyle koyuyorum buraya.
Kolu bacağı verdik adamın.
Verdin.
Ee, harf alıyorum. Ee, harf alıyorum.
Buyurun.
Yumuşak G.
Yumuşak G zaten burada yoktu ama yine de yok. Ee, adamın kolunu da koyuyorum. Bir harf daha söyle. Artık son harfin zaten bu. Çok iyi gidiyorsun.
İ.
İ var. En başta. Bir harf daha söyle.
Z.
Z yok. İşte artık burada adamın askıyı şöyle, askı dediğim bu ipi, halatı adamın boynuna geçiriyorsun şöyle. Kafayı da koyuyorsun. Adamı da böyle asıyorsun. Böyle. Adam asıldı.
Hocam bu nasıl bir şeymiş ya?
E, arada cevap İskender'di.
Vay arkadaş.
Cevap ya cevap İskender'di ama adamı öldürdün.
Adam öldü.
Valla bence çok güzel. Ee, adam asmacayı böyle farklı boyut getirmişler.
Bir şey değil mi? Çok eğlenceli.
Farklı boyut getirmişler. Ha, espri.
Aa, şakalar, espriler. Şakalar, espriler.
Öyle.
Yok kanka, güzelmiş harbiden ya.
Devam edelim mi ikinciye?
Edelim. Geldik ikinci ürüne. İkinci ürün benim için de gerçekten bir enteresan ürün bu.
Hı hı.
Ee, abi bu teneke kutu ezme şeyi. Makinesi mi diyeyim, aleti mi diyeyim.
Aleti.
Yani bu mesela çöp kutusunda çok yer kaplıyor bu teneke kutular falan ya. Abi direkt koyuyoruz buraya.
Hı hı. Böyle bir tost, tost makinesi edasıyla.
Şöyle bir aynen eziyor ve bitti olay.
Bitti. Aslında sen ayağınla da çok iyi eziyorsun normalde ama <laughs>
Ben elimle de eziyorum. Ayak ve elle.
gel deneyelim bir tane.
<laughs> Deneyelim.
Tabii iyice boşaltmak gerekiyor. Ben iyice boşaltmadım galiba ama bir şey olmaz herhalde.
Ben elimle daha iyi eziyormuşum.
Hı? Bence tam tersi abi.
Tam tersi mi diyorsun?
Tam tersi diyorum. Kaldır. Ha.
Ha, geri dönüşüme hoş geldiniz. Bak bitti. Bak bitti. Artık yer kaplamıyor.
Aa, bununla top oynar mıydın Melih?
Bununla top oynar, ben top oynamazdım. Ben ama oynamazdım. Yani.
Benim buna kafa atıp yarmışlığım bile var Melih. Ya.
Bak ne kadar pratikmiş, bir daha görelim mi?
Abi çok iyiymiş ya.
Bu sefer daha yapacağız. Biraz, çok az bir şey yap.
Tamam tuttum.
Ha. Ver bakayım. Hoppa!
Ova! Arriva! Coşturdu.
Coşturdu. Bari sonucu da yapalım, atlamasın arkadaşların arkasından. Sonucu da yap abi.
Aynen.
Aç, aç biraz. Var onda.
Bir şey diyeceğim Melih.
Parmağım! Bir şey bir şey şaka yaptım.
Böyle şaka olmaz olsun Melih.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bu ürün sayesinde öyle.
Portakal suyu da sıkabilirsiniz bence.
<laughs> Portakal suyu iyiymiş gerçekten.
<laughs> Şuradan akar.
Aslında denenebilir belki. Bilmiyorum. Sen yaparsın.
Denenir, deneriz.
Al evde sen bunu dene. O zaman geçelim son ürüne.
Evet.
Ve geldik son ürüne. Son ürünümüz pervanesiz fan. Nasıl oluyor göreceğiz birazdan. Evet, bu pervanesiz fan hem pille çalışıyor hem U S B ile çalışıyor. O yüzden ben şu an bilgisayarımı bağladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada herhangi bir pervane yok. E, elini kaptırma derdi yok.
Tabii canım ya.
Normalde öyle bir sıkıntılar vardır ya hayatta. Böyle koruma falan koyarlar. Bu fanda öyle sıkıntılar yok. Açıyorsun mis gibi. İstiyorsan elinin içinden geçebilirsin. Aç bakalım.
Geçir bakalım.
Bak geçiyor şimdi.
Sığıyor mu?
Geçiyor geçiyor. Aç fanı.
Ha.
Hatta şimdi bir kağıt mendille böyle iyice gösterelim buradan hava geldiğinde.
Bir gösterelim.
Bak kapat bir. Bak hop. Hava geliyor.
Vay arkadaş.
Ya. Hatta aç tekrar. Bak gayet elimi koyuyorum. Elim de serinliyor. İçi de acayip serinliyor arada bak böyle.
Salı eli daha çok soğutur.
Ha değil mi? Şu an daha böyle.
Tabii tabii. Yalnız ben bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Ben bu fanın fanı oldum. Evet.
Ee, evet. <laughs> Devam edelim.
<laughs>
Diyecek bir şey bulamadım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da enteresan bir ürün. Hatta çok mesela bunaldın. Çok sıkıldın. Al burnunda biraz böyle yap. Zaten kesinlikle öyle.
Ki tam Melih'in burnuna göre.
Zaten burnunu kapmıyor. Bir şey olmuyor. Gördüğün gibi hiçbir e, sıkıntısı yok.
Pilini tak. Tak koluna şöyle.
Tak koluna gezdir.
Şöyle oh serin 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 serin.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar bugün size üç tane enteresan ürün tanıttık. Fırat'cığım bu ürünleri O Metreden ne puan verelim?
Çok oha.
Çok oha verelim.
Evet.
Çok oha verelim. Zaten adam asmacının hatırına herhalde biraz çok oha veriyoruz değil mi? Öyle hissettim.
Aynen. O bayağı bir e, aldı beni.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak evde tamir işlerinde kullanabileceğiniz üç tane ipucu adlı videomuzu buradan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.